Evet. PES Tarihi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü rakibim Hasan kardeşim. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, şu an oyun planındayız ikimiz de. Buradan başlatıyoruz videoyu.
Aynen. Kuruyoruz bakalım ya taktiği.
Bugün yine iki maç yapacağız arkadaşlar. İlk maç benim kanalımda. İkinci maç Hasan'ın kanalında olacak.
Bu maçı yenmem lazım senin kanalında olduğu için.
Aynen. İlk defa geçen atmıştık sesli maçı. Bu ikinci olacak. O iki maçta da kaybetmiştim. Sürpriz bir şekilde. <laughs>
<laughs> Aynen, sürpriz oldu. Yani son zamanlarda
Bugün kazanmam lazım ya. Aslında maçlar şeydi. Yani ikisi de harbi çekişmeliydi.
kazan.
Biri zaten 88-90'da bitmiş. Ben izledim tekrar.
Hı hı.
Diğeri de yani harbiden bayağı zevkli maçmış.
Hı hı.
Atanın kazanacağı maçtı zaten. Uzatmada 119'da oluyor golde.
He, aynen. Bir de şey ya, ben ilk maç zevksiz falan diyordum ama izledim sonradan.
Yok canım ben he.
Gayet de
Yani biz hani illa gole odaklanıyoruz da bazı maçlarımız oluyordu. Ben eskiden de hatırlıyorum. 0-0 bitiyordu ama hani üst düzey mücadelemiz oluyordu. Yani tamam hani gol,
Aynen aynen. Oo, Maradona. Maradona'yı görüyorum.
evet. <laughs> Yani tamam gol hani
Üf, sola al.
onu ayarlayacağım dur.
He, aynen 16 saniye kaldı.
Onu ayarlayacağım. GF yaptım bir de ya adamı.
Yalnız takım gücün ha şimdi şey oldu, 97 oldu, 96, 97. Onları ayarlamamışım ya.
Onu ya Maradona'ya basmadım.
Ha Maradona da 10.
İç.
seviye mi ne o?
Yo, on değil ya.
Hmm.
18 olması lazım. Bir seviyesi kaldıydı.
He, taktik yaptın değil mi?
Full çık. Full, he, antrenman basmadım. Full çıkış gelmiş diye aldım ya.
He, anladım.
Yani tamam futbolun meyvesi gol ama o gün hani gol olmadı ama bence güzel maçtı ya.
Maradona.
Ben tekrar izliyorum zaten maçları.
Ben de izledim aynen, güzeldi.
Ha, güzel oluyor yani.
Ben sana yazacaktım, unuttum. Evet, stadyum.
Evet, yine güzel bir aynen.
Barcelona'nın stadyumundayız.
Seni tamamen deplasmana getirdim şu an ya.
Aynen.
Beckham'la başlıyoruz. Maradona'ya.
Hasan Maradona.
Maradona.
Oo.
Maradona Hasan'da da var ama o kadroya bile almıyor.
Başladı. Ben çok oynadım ya. 2020'de de oynadım. Biraz da sıkıldım aslında ya.
Biz Maradona'yı rahmetle anıyoruz. Of, çok net top kaybı ya.
Muslera ne kaptı be.
Çok net top kaybı.
Offside yok mu?
Oo, üstüne vurdu be.
%100 bir gol pozisyonunu kaçıran taraf Juventus. Böyle bakıyoruz takımın dağılımına.
Çok güzel Beckham.
Yine bir top kaybı. Basit top kayıplarıyla başladık maça ama bakalım.
Çok güzel.
Beckham, Messi, Gullit, Vieira girdi araya.
Güzel be.
Pas arası. Şimdi Messi, o da girdi araya, o da girdi. Kylian indiremedi.
Çok güzel.
Beckham, Gullit, Patrick Vieira, Beckham. Onu atmadım ki.
Lan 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 lan, yanlış yaptık da neyse, güzel. Çok güzel Beckham. Lan oğlum ne aslında bir yere yaptım ama.
Messi. Beckham'ı gördü. Tekrar Beckham. Penaltı bekledik ama
Penaltı yok, bana
ben mi yaptım?
beklentin vardı, hissettim. <laughs>
Bence penaltıydı pozisyon da. Çünkü bu çelme taktı ayağıma yine. Vermedi.
Lan oğlum nerede benim adamım ya? Nedved'e attım.
Maradona aradan Kylian tekrar döndü Beckham'a. Beckham. Kylian Mbappe. Savunma.
Beckenbauer çok güzel döndü.
Evet, iyi girdi araya.
Tuncel.
Vieira. Yok edici Vieira.
Aa. Lan.
Gullit. Carlos sırtına çarptı. Çıkar mı? Çıkar o topu.
Aç be Beckham ya. Kaçırma ya. Ayağın önünde ya.
Beckham.
Vallahi.
Forvetlerimin ikisi de kısa ama yine de havadan o başladı.
Varane. Baba. Oo.
Hatalı bir top indirme ama aldık topu. Gullit. Kylian. Kylian Mbappe dışarıda.
Olmadı. Tuncel Kurtiz.
İşte bu be. Boşta kalan top. Beckham. Benim sesim bana geliyor ya. Ana.
Offside'mış.
Allah kahretmesin.
Tekrar tekrar izliyoruz. VAR'ın kararıyla gol iptal edildi.
Vallahi. VAR'a gitsin abi. Hadi oğlum boş.
Arnold. Beckham. Ortaya döndü. Beckham bir pas atıyor, yerde yuvarlanıyor. Nasıl?
Hadi Mbappe.
Beckham'ın <laughs> Allah'ım ya. Çok basit pas hataları yapmaya başladık yine.
Şeyin verimini almaya başladım ya bu kare şeyini. Presini.
Varane.
Ya Varane o kadar hızlı mı? Bu Mbappe 99 koşuyor ya. Varane 90 değil mi ya? Ondan nasıl koştu orada? Gördün mü?
Hızlandı ya deli olan.
Fena hızlandı ya.
Messi. Kylian, Gullit. Messi'yi gördük. Maradona. Beckham'a. Beckham'dan Maradona'ya. Maradona. Bir türlü alamadı. Beckham, Messi, Kylian.
Oo, korkmazdık yine.
Çok net, çok net kaçırdık.
Aynen.
Kylian Mbappe çok net bir pozisyon.
Güzel başladı maç. Bakalım nasıl devam edecek. Lan abi o kadar ileri atmayın ya. Bir yere toplu bakıyor ya. Messi'nin almasını bekliyor. Mbappe. Çok güzel paslaştık orada.
Evet. Dakika 42'de golü yedik.
Mbappe golünü attı. Vallahi güzel geldik ya. Şurada Vieira çok güzel verdi ya. Yakından bir gol.
Maradona'nın pek bir şey etkisi yok ama bakalım.
Messi! Güzel vurdu ya. Messi'nin düz şutları da iyi abi.
Evet.
Hiç çift vuruş yapamıyor. <laughs>
<laughs>
Yok ya, nerede yaptı zor. <laughs> Yaptım. Gördün mü? <laughs>
<laughs>
Birazcık oldu. Aa bana attı ya, ne güzel toptu.
Kaleye şut mu bulmamış?
Evet. Kaleye bulan şutu yok rakibimizin. Ama o Mbappe pozisyonu net senin ya.
Evet. Erling Haaland'ı alıyoruz. Bir yandan da
Ben de aldım yedekleri abi. Romario'yu almadım, onu aldım valla.
Bir yandan da Rummenigge'yi aldık. Forvetleri değiştirdim ya. Ama bir daha gireceğim. Bir dakika pardon. Çünkü
Forvetleri almışsın.
adam GF'de kaldı. Tamam.
He.
Evet, ikinci yarıda gol atmamız lazım. Gerideyiz. Bir şekilde golü bulmamız lazım.
Abi ne yapayım ya? Hah. Çok güzel pas mı? Hayır. Olmadı. Çok güzel. Messi. Uf. Antrenman yaptım. Neymar'la çok güzel atıyorum R2. Messi ile atılmıyor ya. Resmen bozulmuş. Antrenmanda bile atamadı ya.
Doğrudur. Rummenigge'ye vurdurmadılar.
Vurdurmadık Rummenigge'ye. Lan. Varane bende de hızlı abi, gördün mü?
Rummenigge bir de yeni girdi oyuna ya.
Aynen. Lan Vieira biraz içeri girsene ya. Defansif de vermedim sana abi.
Erling Haaland.
Abi görmedim topu resmen ya. Nasıl faul ya? Hayvan gibi.
Erling Haaland.
Resmen adam lan.
Ölümüne vurdu harbiden ya.
Çok güzel vurdu abi.
Tek paslarla hızlı geldik. Haaland sol ayak.
Şey gibi gitmiş ya.
Kaleci Kaleci uçtuğunda top ağlarla buluşmuştu zaten.
Yol yapmış ya orada.
Maça denge geldi. Bu gol biraz bize moral verdi. Şimdi baskıyla aldık mı? Aldık. Haaland. Beckham tekrar Haaland'a gelmedi. Bir tık daha mı hızlı verecektik acaba? Orada çok...
Koş lan Beckham, bayağı güzel koştun ha.
Carlos ne yaptın oğlum ya?
Yürü be Beckham be. Ne koştu be, gördün mü?
Carlos alır dedim ya.
Abi çok güzel koştu. Beckham'ın ilk defa bu kadar koştuğunu gördüm. Bir de Carlos'un arkasından koştu.
Vallahi Carlos'a bak ya.
Yeni girmiş gibi koştu ya.
Yapma be Carlos. Yedik golü yine.
Atmamız lazım arkadaşlar. Carlos ortaya.
Güzel paslar yapıyorum da hissediyorum.
Messi.
Ronaldo koş oğlum. Beckham. Çok güzel be. Lan oraya değil be. Aklıma bak gene koşuyor.
Rummenigge. Ya vallahi Gullit'e attım ben o topu ya.
Be. Ah be Ronaldo biraz hızlı.
Gullit çıktı.
Beckham abin gibi koşsana ya.
Neymar girdi. GV'ye aldık Neymar'ı, bakalım fayda sağlayacak mı?
Ben değişiklik yapayım mı? 68 olmuş, yapalım. Erling Haaland bize de giriyor. Badu çıkış gelmiş. Badu'yu alayım ya. Geçen maç gol attıydı.
Rummenigge çıktı, Ronaldo girdi. Rummenigge ikinci yarı girmişti ama.
Neymar'ı ben de G'ye alacağım.
<laughs> Deneyelim ya GV. Messi'yi çıkartmak istemedim.
Messi de çıkarttı. Defansa da Koulibaly'yi alayım. Yani defans değiştiriyorum. Evet hazır. Erling Haaland'ı bakalım kullanabilecek miyiz? Abi Erling Haaland da var ya hayvan gibi ya. Çok güzel. Ah be.
Ya verdim ya. Bir saat. Hadi oğlum hadi seri.
Aferin be. Ah be Neymar. Of Haaland. Yapma şunu
Önümüzde kaldı. Bu sefer de bizim şansımız yanımızdaydı golde.
Benim de ilk gol mü böyle oldu?
İlk golde evet. Yani Vieira'yla da aslında iyi vurdum da. Döndü döndü. Ronaldo girdi, golünü attı. Yine denge var.
Bakalım ne olacak.
Yine denge var. Haaland'a bak ya.
Allah.
Haaland.
Böyle gol attım geçen gün ya Haaland'a.
Ah Ronaldo. Oo. Haaland'ı kaçırdık. Yetişemedik de. Ama çok gitti.
Lan, Çok içeri girdim ya.
Çok içeri girdin evet. Geç kaldın artık.
Aynen.
Atan kazanır gibi yine maçta.
Aynen.
Bakalım ne olacak.
Kalecini çıkartıyorsun artık, biliyor musun taktiğini?
<laughs> Kontraya çıkar mıyız? Haaland gel. Messi. Haaland'a. Haaland Ronaldo'ya. Ondan ah Ronaldo çarptı orada var ya. Varane'a çarptık. Hadi.
Lan oğlum uzun diksene, ne yapıyorsun ya?
Erling'e. Erling.
O kadar da uzun değil.
<laughs> Oradan ayağıyla vurmayı düşündü ama dediği gibi o kadar da uzun değil yani. İndir al şunu.
Çok güzel.
Ya bir şey yok ya.
Topu Yasin'in şeyini izledim. Faul alma videosunu izledim. Aldım bak gördün mü?
Top omuz omuza mücadele. Kaleye uzak ama baraj.
Uzak Kim ya?
Bakalım.
Yok hadi tamam sen vur. İnanıyorum sana.
Rede faul.
Uf. Güzel oldu ya.
Kaan. Kaan hadi Kaan hadi Kaan. Şöyle diktik bakalım. Haaland onu da indirdi ama kötü yere indirdi.
Faul benim değil mi ya?
Benim ya. <laughs> Carlos. Neymar'a.
Abi ne var? Vallahi tehlikeli nokta biraz sıkıntılı ama ya.
Ora zor ya.
Zor zor.
Korner. Güzel güzel.
Benden çıktı değil mi?
Son dakika korner golü gelir mi be?
Çok
Erken verdim. Aha.
Ne yapıyorum ya?
Carlos ayağının dışı. Verdi yine Beckham'a.
Ya çok dolaştırdım topu. Aha, bitirme.
Evet.
Bitirme orada. Çok dolaştırdım.
Diktim mi? Ben bitirdim. Vallahi ikinci yarı iyi dengelemişsin ha. İlk yarı
Evet, ilk yarı kaleyi bulamıyordum ya.
biraz daha üstündüm de ikinci yarı daha şeydim. Etkiliydim.
Aynen.
Bakalım uzatmalarda ne olacak?
Ve uzatmalar.
Ben bütün değişiklik hakkımı kullandım.
Benim var bir tane daha da. Erling Haaland. Neymar, Haaland'a, Beckham, Haaland. Aferin.
Abi ne koşuyor ya.
Arnold'a. Arnold omzu yedi.
Sana eskisi gibi şey yok.
Aha.
<laughs> Anda.
Ee?
Evet.
<laughs>
Hadi oğlum çok güzel Cruyff. Lan faul vermiştim biliyor musun?
Verdi de. Aha. Ya ben almak istemedim ki topu ya.
Çok güzel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sende kaldı top, o yüzden devam ettirdim.
Topu vursa mıydım acaba? Dikseydim o verirdi faali bana. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi Neymar. Erling'e. Erling'den Ronaldo'ya. Ondan Neymar'a.
Çok güzel be.
Dönemedim ya. Dönsem faali de alırdım.
Harika.
Hadi be.
Neymar.
Çok boşluk var defansta şu an. Neymar. Aradan.
Cruyff.
Kaan. Arnold. Beckham. Çıktık.
Lan ben de kaldı aslanım ya.
Haaland. Ronaldo indiremedi. Maçta acayip tempo var. Alamadık.
Neymar.
Haaland.
Allah Allah. Girdi dedim ya.
Haaland.
Geçen gün birinde gördüm Haaland'ı. Gümüş altın top biliyor musun? Ve maksimum seviyesine getirmiş 94.
Vallahi. Aha. Alır mıyız?
Çok güzel be.
Ah.
Aa, bitirme be. Tüh.
Mateus alacağım. Beckham'ı çıkartsam, Messi'yi mi çıkartsam?
Allah maç berabere bitecek gibi ya.
Şöyle yapacağım ya. Messi'yi çıkartıp Mateus'u alacağım.
Tamam.
Neymar'ı OS'ye çektim. Mateus'u GU'ya çektim. Bakalım.
Neymar çok güzel top tutuyor ya. Bak
Evet, bir plan yaptık. Plan yaptık ama Erling Haaland kaçtı.
Lan helal olsun sana be Koulibaly.
Koulibaly o müdahaleyi nasıl yaptın ya? Bravo sana. Haaland.
Evet hadi be. Haaland vallahi billahi.
Kaçıramadı, kaçıramadı. Şimdi Arnold. Çok basit bir top kaybı. Tamam, sakin, sakin, sakin.
Ah be, saçmaladık ya.
Sakin. Carlos da yorulmuş. Ortaya Vieira. Ondan Erling'e. Ondan Beckham'a. Arnold'u kaçırdık. Arnold'u kaçırdık.
Oo.
Oha ya. Al. Neymar.
Oo.
Ya yürü be bu. Ha, o kadar da değil ya. Neymar'la R2 vuruyorum, düz gidiyor top. Yuh ya. Vallahi yuh ya. Mateus istiyoruz o maçı diyor. Bu maçı istiyoruz diyor. Neymar. Faul. Faul.
Lan gitti. Gitti. Kesin attı.
Ama ben atamıyorum. Her zamanki gibi.
Sol ayak da yok değil mi? Ama Neymar'la atarsın ya.
Yok.
Neymar atıyor.
Bir gireyim.
Mateus değil.
Yani atamam ya.
Messi'yi çıkarttın mı?
Zannetmiyorum da. He ya. Neymar vursun abi, ne yapayım?
He. Atar atar Neymar vur. Tam yeri onun.
Vallahi ben yapamıyorum paşa ya. Hadi ya, baraja çarptı gitti, o adam engelledi ya. Hadi be. O kontra yedik. Offside.
Hadi Badu sen hızlısın ya. 99 koşun hadi be.
Bitirme.
Aynen bitirme.
Bitirebilirsin. Bitir.
Ver abi pasını ya.
Faul verdi.
Ah faul. Güzel güzel. Çok
<laughs> Hadi ya. Lan şu maça bak.
iyi abi. Gitti Neymar nerede? Aa Neymar yok ki.
Rede Paul.
Alaba vursun ya.
Alaba atar abi, Alaba. Sanchez pas verir mi? Baraja çarptı.
Abi çarptı ya. Tüh.
Benim de baraja çarptı ya.
Dakika 120. He, aynen. Ben de diyorum nasıl Koulibaly nasıl tuttu topu?
Beraber bitti. Yapacak bir şey yok. He, orada baraja çarptı ya senin. Ama yine baraja çarptı ya, gol olmazdı o top.
Aynen. Helal.
Kalecin yakalıyor onu. Neyse.
Aynen aynen.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı, berabere bitti. İkinci maç Hasan'ın kanalında.
Bakalım.
Görüşmek üzere.
PES kanalındayız. Görüşürüz.
PES Aşk kanalında.
İyi günler.
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi geceler.